Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımda bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün anlatacağım konu Süper Lig yirmi iki takım olacak mı? Süper Lig'de daha önce yirmi bir takım oldu. Küme düşme kaldırıldı. Birinci Lig'de de küme düşme kaldırıldı. Bunu söyleyelim. Süper Lig ve Birinci Lig'de gelecek sezon küme düşme yok. Gelecek sezon yirmi iki takım olacak mı? Manisa F K birinci Lig'e yükselecek mi? Adana Demirspor Süper Lig'e yükselecek mi? Adana Demirspor playoff finalinde kaybetmişti Karagümrük'e penaltı sonuçlarında yedi altılık skorla mağlup olmuştu. E, bu konuyla ilgili ilk kez e, Ajans Spor'da o final oynanacağı gün, Perşembe günü, finalin, oynan, finalin oynanacağı gün Perşembe günü Ajans Spor'da Bülent Uygun'la röportaj yapmıştım. Bülent Hoca kendinden emin bir şekilde Süper Lig yirmi iki takımında olacak. Bugün finalistler, bugünkü finalistler her iki takım da Süper Lig'e yükselecek demişti. E, bu iddia bu iddiayı öne sürdü Bülent Uygun. Bülent Uygun'un bu açıklamasından sonra maç oynandı. Maçta penaltı sonuçlarında Karagümrük Süper Lig'e yükseldi. Dün yine e, çeşitli iddialar gündeme geldi. Taraftarların oluşturduğu hashtagler vardı. Demirspor Süper Lig'e, Süper Lig yirmi iki takım olsun şeklinde. Akhisarspor'un ve Bursaspor'un itirazı vardı. yirmi iki değil yirmi dört takım olsun şeklinde. E, bu konuyla ilgili bir video e, yapmak, bir video yayınlamak istedim. Hemen şunu anlatayım. Dün e, öğlen saatlerinde, öğleden sonra telefonum çaldı. Beni yanıltmayan bir kaynak aradı. Demirspor Süper Lig'de, Manisa F K birinci Lig'de de bu kaynakla konuştuğumda bana vermiş olduğu tüm bilgiler tutmuştu. Bunda e, hiçbir sıkıntım olmadı daha önce vermiş olduğu bilgilerde. Fakat burada şöyle bir sorun var. UEFA buna izin verecek mi? E, yirmi bir takım oldu. yirmi iki takım olabilir mi? Bu konuyla ilgili eleştiriler var. Bursaspor'un, Akhisarspor'un ciddi bir eleştirisi var. Haklılar da çünkü neden haklılar? Ligin ikinci yarısında sekiz puan toplayan Malatyaspor küme düşüyor ve tekrardan küme düşmesi kaldırılıyor. Ankaragücü, Kayserispor küme düşüyor, küme düşmesi kaldırılıyor. Küme düşen takımlar şampiyon ilan ediliyor ve en az Akhisarspor, Bursasspor, Adana Demirspor bu üç takım Süper Lig'e en az saymış olduğum üç takım kadar hak ediyor. Burada tepkiler de haklılar. yirmi bir takım sistemine eleştiriler vardı. Şundan dolayı eleştiri vardı. Bay sistemi. Yani bay sistemini zannedersem federasyon federasyona tam anlamıyla anlatılmadı bay sistemi. Bay sistemi nedir? Ondan da bahsedeyim. Ee, takım sayısı liglerde tek haneyle bitiyorsa, on dokuz, on yedi oluyorsa bir hafta bir takım boş oluyor. Ee, bu boş olan takım da maç oynamıyor. O hafta maçını oynamıyor. Fakat diğer hafta o boşluk ardından diğer hafta maçını oynadığı zaman inanılmaz başarılara imza atabiliyor. Süper Lig'de yirmi bir takımda oynandığında derbilerden önce e, bu mutlaka tartışma konusu olacaktır. Bunu söyleyeyim. O hafta takımın maç oynayıp oynamaması veya Galatasaray, Fenerbahçe, Başakşehir, Beşiktaş, Trabzon Şampiyonluk yolunda mücadele eden takımların rakiplerinin bir hafta önce maç oynayıp oynamaması sıklıkla tartışılacaktır. Bence yine demiştim, yine vurguluyorum. yirmi iki olur, tekrardan on sekiz olur, yirmi dört olur, hiç önemli değil. Bay sistemi olmamalı. Bu ligin kaderini etkiler. Bu ligi ciddi şekilde etkiler. Bana gelen bilgi şu anda ligin yirmi iki takımında olacağı şeklinde. Bursasspor ve Akhisarspor'un buradaki tepkisi haklıdır. Birinci lige Manisa F K'nın yükseleceği, yükseleceği konuşuluyor. Adana Demirspor üst lige çıktığında yirmi iki oluyor üst taraf. Alt taraf tekrardan on yedi oluyor. Manisa F K geldiğinde on sekiz oluyor. Bu şekilde daha önce zaten Samsunspor, Bandırmaspor ve Tuzlaspor birinci lige yükselmişti. Bunu da belirtelim. Ben e, hafta içerisinde Türkiye Futbol Federasyonu'nun bir toplantı yapacağını biliyorum. Hafta içerisinde federasyon yetkilileri bu konuyla ilgili bir toplantı yapacak. Toplantı sonucunda karar açıklanacak. <laughs> İşin ironi tarafı da şu arkadaşlar. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'in bu konuyla ilgili bir açıklaması vardı. Nihat Özdemir ne demişti? Ligler kesinlikle yirmi bir takımla oynanacak. Bu zamana kadar istisnasız Nihat Özdemir'in yapmış olduğu açıklamaların tersi çıktı. Yabancı kuralıyla ilgili açıklama yapıldı. Tekrardan karar durdurul-, durduruldu. Durduruldu. on dört yabancıya devam. Küme düşme kesinlikle kaldırılmayacak dedi. Küme düşme kesinlikle kaldırılacak, kaldırılmayacak dedi. Küme düşme durduruldu. Küme düşme olmadı. Nihat Başkan bu sıralar ne dese zıttı çıkabiliyor. Biz de haber yaparken kaynağımdan çok en büyük güvencem bu. Nihat Özdemir'in dediğine zıttı çıkması. Yani işin ironisi bir tarafa, ne yazık ki son dönemde böyle bir şey oldu. Nihat Özdemir ne demişse ne yazık ki zıttı çıktı. Kendisi de bu kararları açıklarken yüz ifadelerinden anlıyorum biraz üzgün gibi de. Ben ligin yirmi iki takımda oynanacağını düşünüyorum. Manisa F K'nın birinci lige, Adana Demirspor'un üst lige geleceğini düşünüyorum. Düşüncem bu yönde. Kaynaklardan, kaynaklarımdan aldığım bilgiler de bu yönde. Hafta içerisinde bu kararın açıklanması bekleniyor. Mutlaka ve mutlaka Akhisarspor'un ve Bursaspor'un bu karar alındıktan sonra bir hamlesi olacaktır. İşin bir diğer tarafı var, UEFA. UEFA bu konuyla ilgili ne diyor? U E F A'ya kimse bir şey sormamış muhtemelen. Çünkü yirmi bir takımla oynanan lig yok. Major ligler yirmi takımla oynanıyor. U E F A'ya bu konuda fikri sorulmamış. Umarım UEFA bu açık bu kararların ardından yayıncı kuruluş gibi bir e, rest çekmez. Yayıncı kuruluş direkt bir açıklama yapmış. Ne demişti? Bize sorulmadı bile. Maçları nasıl program, programla, pro, programlayacağımız, yayın çekimleri, hiçbir şey bize sorulmadı dedi. Umarım UEFA böyle bir rest çekmez. UEFA rest çekerse ülke futbolu için kötü olabilir. Son durum bu arkadaşlar. yirmi iki takım muhabbeti bu. Çok e, bu konuyla ilgili soru sorulduğu için video çekmek istedim. YouTube kanalımda videolarım devam edecek. İyi bayramlar diliyorum. Tekrardan bayramınız kutlu olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.